Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün ben size Sağlık Bilimler Fakültesi'nin fizyoterapi bölümünü anlatacağım. Hadi başlayalım. İlk önce fizyoterapist ne demek? Fizyoterapist, uzman hekimin koyduğu tanıya göre hastalar için uygun fizyoterapi ve rehabilitasyon tedavi programlarını uygulayan meslek grubuna verilen unvandır. Teşhisi konulmuş olan yaş ilerlemesine bağlı kas rahatsızlıkları, yaralanma, doğuştan gelen özür, hareket sistemi bozuklukları gibi hastalıkların tedavisine yönelik programlar uygular. Fizyoterapist ne iş yapar? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Fizyoterapistin görev tanımı çoğu kişi tarafından fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı ile karıştırılmaktadır. Fizyoterapistlerin hastalık teşhisi koyma sorumlulukları yoktur. Tanısı konulan hastalığın tedavi sürecini yürütürler. Fizyoterapistlerin görev tanımı şu başlıklar altında toplanabilir. Doktor ve hemşire gibi profesyonellerle birlikte çalışmak, fiziksel egzersiz seansları düzenlemek, egzersiz ve hareket hakkında hastalara eğitim ve tavsiye vermek, fiziksel sorunları olan yaşlılara yardımcı olmak, travma hastalarına tekrar yürümeyi öğretmek, atel, koltuk değneği ve tekerlekli sandalye gibi ilgili ekipmanları kullanabilmek, güç, esneklik, denge ve koordinasyon faktörleri ile müşterilerin sağlıklı yaşam tarzını geliştirilmesini teşvik etmek, en iyi şekilde gelişme görmesine yardımcı olmak için tedavi sırasında hastaları motive etmek, mesleğin son gelişmeleriyle ilgili bilgi sahibi olmak, tedavi süreci raporlamasını yapmak. Nasıl fizyoterapist olunur? Fizyoterapist olmak isteyen bireylerin üniversitelerin fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümlerinden lisans derecesiyle mezun olmaları yeterlidir. Bir sonraki sorumuz fizyoterapiste olması gereken özellikler. Hastaneler, fizik tedavi merkezleri, bakım evleri, özel spor klinikleri gibi kurumlarda görev alabilen fizyoterapistlerde aranan nitelikler şunlardır. İletişim ve empati yönü güçlü olmak. Anatomi ve fizyoloji bilgisine sahip olmak, ısı paketi, buz paketi, egzersiz ekipmanı, ultrason ve elektroterapi gibi teknik ekipmanları kullanabilmek, farklı kişilik tiplerindeki hastaları yönlendirebilmek, hasta mahremiyeti ve etik değerlere önem vermek, sabırlı, sorumluluk sahibi ve güler yüzlü olmak. Umarım her şey açık olmuştur ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda bizimle beraber olmak için lütfen beğeni tuşuna basmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.